Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün Ali Rıza hocamın yanına geldim. Evet hocam.
Herkese selamlar, saygılar tüm gönlü güzel insanlara. Uzun bir aradan sonra Ercan kardeş bugün ziyarete geldi. Biz de tam hayvanların bakımını yapıyorduk. Kış ortamı, kar hala yerde. Bir taraftan eriyor, bir taraftan az da olsa aralıklarla yağıyor zaman zaman. Bizde hayvanlar sıkıntı dış ortamda hem bakımı hem de zayiat açısından. Susex grubunu kapalı ortam e, buraya güvercinlerin yanına aldık geçici olarak. E, tabii ortam biraz kirli ama izleyenler kusura bakmasın.
Hocam hiç kusura bakma, hiç de kirli değil.
Yani bu karda kışta e, şimdi tavanlar damlamaya başladı.
Te- tertemiz hocam, tertemiz.
<laughs> Evet.
Şimdi aynen öyle. Niye tavanlar damlamaya başladı? Bir buçuk metreye yakın kar yağarsa hala her taraf kar zaten.
Evet. Evet. Evet.
Aradan on beş gün geçti. Biz burada hala e, bir metre karla uğraşıyoruz.
Tabii. Şimdi eriyen akıp gidemediği için haliyle çatılar hep damlıyor.
Aynen öyle hocam. Yapacak bir şey yok.
Ee, ama yapacak bir şey yok. İnşallah en kısa sürede hava açar. Tekrar eskisi gibi güzel günler olur.
Evet, bizim kuzuların kardeşleri, annelerin bunlar kardeşleri mi?
Ee, içinde anne babası da var, kardeşi olanları da var.
Bendekilerin. Evet. Hocam maşallah tam orijinal Sussex'ler. Tam. Hiçbir kanda bozukluk var mı hocam?
Yok. Yani şimdi Sussex'lerde e, iki tiptir. E, bazıları damla e, boyun e, kırçılları falan e, damla şeklindedir. Bunlar o şekilde değil, komple e, gelir.
Evet.
Yani şu an e, piyasadaki e, iyi ırk, e, damızlık e, Sussex'lerden bir grup.
Değil mi? Evet, çok güzel.
E, İnşallah bu sene e, bunları biraz daha çoğaltacağız.
Aynen öyle. Çok güzel bir takımım var. Allah nazarlardan korusun. Maşallah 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 diyeyim, ilk başta onu söyleyelim.
Amin, amin. Amin. E, son çıkan gruplardan bir sekiz on tane daha alttan gelen grubumuz var.
Gelen var değil mi? Çok güzel.
Yani kış şartları biraz zor büyüyorlar ama inşallah onlardan da e, kalanlar, kendini kurtaranlar e, bunlara katıldığında şöyle e, yirmi artı dört e, veya yirmi artı beş gibi e, bir grup inşallah bu sene Sussex grubumuz olacak.
Şeklinde yapacağım. Çok iyi. O zaman burada bir müdahale yapacağım. Bir şey söylemek zorundayım hocam.
Buyurun.
Şimdi bu yirmi artı dört ciddi bir şey.
Damızlık.
Evet.
Şimdi yirmi artı dört bu sene o zaman, yani yem fiyatlarında bu kadar çok e, üst seviyelerde olduğu bir dönemde bunların dönebilmesi için bu sene hocam yumurta mı sahiplendirmeyi düşünüyorsun, civciv mi? Onu soracağım. Bir de sana birkaç bu senenin fiyatlarıyla ilgili sorular soracağım hocam.
Bu sene tabii şu anda bizim burada piyasa e, e, bir iklim şartları, mevsim şartları ağır olduğu için e, e, sezon geç açılıyor. E, batıda başladı, güneyde başladı. Civciv yumurta paylaşan arkadaşlar var ama e, ben de piyasayı öğrenmedim. Hani sormadım işin açıkçası. E, fakat tabii maliyetlere bağlı olarak fiyatlar yüksek olabilir. Yani ilk etapta belki insanlara yüksek gelebilir ama e, ben eğer e, vaktim müsait olur, makine çalıştırırsam hem civciv hem de yumurta.
Yumurta sahiplendireceğiz.
<laughs> E, ya tabii ki şimdi biz bunu çevirmek için e, bunu yapacağız.
Bunu yapmak zorundasın ama hocam, yani değil mi? Başka türlü dönmez.
Yani ister yumurta ister civciv e, paylaşım isteyen gönlü güzel insanlarla yapacağız. Zaten ben prensip olarak hani e, bende olsun işte bende kalsın değil. Biz isteyen herkesle paylaşıyoruz. E, çünkü güzellikler paylaştıkça çoğalır, ona inanıyoruz. E, verdiğimiz her yerde de arkadaşlar memnun kalıyorlar damızlık olarak baktıkları hayvanlardan. E, şu anda e, bu şekilde, yani soğuk eksi on yirmileri gördüğümüz akşamlar oldu.
Aynen öyle. Evet.
Şu an kapalı ortam olduğu zaman Sussex'in özelliği zaten, yani yemini iyi verirseniz kapalı bir ortamda kışında yumurtlar şu anda follukta orada çekebilirsin Ercan.
Var mı hocam?
E, yumurtluyorlar yani. Şurada göstereyim.
Aa, o maşallah maşallah, evet. Hocam e, kaç yumurta alıyorsun? Hepsi yumurtluyor mu yoksa ara ara mı atmaya başladılar?
E, kardeş sekiz on günlük.
sekiz on. Çok iyi maşallah.
Yani on üç tane tavuk var.
Ne yapıyoruz yumurtalı hocam?
Yumurtalar şu anda şu anda <laughs> tüketiyoruz.
Yiyor, yiyor muyuz? <laughs> Tüketiyoruz, yiyoruz.
<laughs> Evin ihtiyacını karşılıyoruz. Çünkü makineler açık değil.
Şey, evet. Şimdi tamam çocuklar, tamam, şeyi soracağım.
E, havalar soğuk.
Kritik soruyu soruyorum hocam.
Evet.
Bu sene yani sen sonuçta biz yıllardır bu işi yapıyoruz. Emeğini vesaire hepsini ortaya koyduğunda bu sene Sussex'in, orijinal Sussex'in, Safkan'ın yumurtası kaç lira olur? Günlük civcivi kaç lira olur?
Şimdi dediğim gibi şu an piyasadan haberim yok ama e, yani on beş yirmi liradan aşağı yumurta, e, otuz ila elli lira arası da yani civcivin günlüğüne göre e, civciv fiyatı e, piyasa şartlarında ben oluşur diye bekliyorum.
Evet.
Yani onun altında zaten e, maliyeti kurtarmaz.
Değil mi?
Yani gerçekten e, e, emeği bir tarafa, e, hani girdiler, maliyetler arttı. Yem maliyetinin yanı sıra yani bugün en, en basit bir e, antibiyotik ilaç alıyorsunuz. Onu bırakın, doğal sirke veriyoruz. Yani iki liraya üç liraya aldığımız E, en ucuz sirke şu anda sekiz lira on lira.
Sirke sekiz lira on lira değil mi? Aynen öyle.
E, bir küçük şişe sirke. E, tabii bunun yanında e, elektriğiydi, suyuydu, her şey e, arttı. E, böyle bir maliyet çıkar diye düşünüyorum. Tabii piyasa biraz da e, kendini oluşturur. E, arz talep dengesi. Yani bu rakamlar artı eksi e, üç lira beş lira değişebilir. Ama o aralıkta olur.
Değişebilir.
Yani bir yumurta yirmi lira gibi on beş yirmi lira arası bir rakam. Tabii o da hayvan kalitesine göre değişir.
Kalitesine göre değişir.
Şimdi on liraya beş liraya piyasada Sussex veren de var. Yumurta veren de var ama e, yani A kalite damızlık hayvan e, olması lazım. Bakıldığı zaman e, ve alttan gelen hayvanları da bozuk çıkmaması lazım.
Evet.
Yani kanda, e, damarda sıkıntı olmaması lazım.
Olmaması lazım.
Şu an bizim elimizdeki grup e, bu manada e, e, yani yaklaşık e, iki yıldır e, gençleştirerek devam ettiriyoruz.
Evet.
E, denedik. Alttan gelen hayvanlarda da bir sıkıntı yaşanmıyor. Renk bozukluğuydu, şekil bozukluğuydu. O şekilde bir sıkıntısı yok. E, yani o manada e, şu an e, inşallah bunlar bir sıkıntı olmadan baharı görür.
Çok güzel hocam. O zaman, o zaman bugün bu son bu videodan sonra bir aşağıdaki diğer hayvanlara da bakar mıyız?
<laughs> Çoğaltırız. Aşağıdakiler biraz çamur, sıkıntı da. Ee, aşağıda çok bir şey yok.
İşte bakarız hocam yine ya. Ufak tefek. Çok bir şey yok.
İşte cüce koşunlarımız var.
Aynen.
Ee, işte bunlardan alttan büyüyenlerden birkaç grup var. Güvercinler var gene.
Evet.
Yani zaten e, şu an e, işte e, Astrolop var, iki tavuk, e, bir horoz. E, onun haricinde yumurta için Ligorin Tinted grubu var.
Ligon tintetler var.
Öyle bir sekiz on tane.
Bireseler.
Bresseler şöyle, e, bresselerde tavuklar e, sıkıntı oldu. Horozlar duruyor ama tavuklar maalesef e, alttan gelenlerden var iki üç tane büyüyen feriklerden.
Tavuklar öldü mü? Allah Allah. Ha. İyi.
E, işte onları tekrar damızlık grup yapacağız.
Bende de bende de iki tane veya üç tane var tavuk.
E,
Ya iki ya üç.
e, ya şimdi e, yer sıkıntı gerçekten. Ben şimdi bu kalabalık grup olduğu için buna öncelik verdim.
Anladım.
Kapalı ortama aldım. Yoksa o eksi yirmilerde e, gerçekten çok zorlanıyoruz.
Evet.
Yani damacanayla sıcak su götürüyoruz.
Değil mi? Allah kolaylık versin hocam.
Evden su taşıyoruz. <laughs> Günlük bunlar yani e, uğraştırıyor.
Vallahi. Eline koluna sağlık hocam. Güvercinler de burada. Yine bir bölümü.
Evet. Dışarıda Burada da var damızlık tavuklarda.
Buranın favorileri kim hocam güvercin olarak?
Vallahi hepsi favori. Hünkâriler var şunlar. Ee, kostüm kuşu hünkâriler var.
Ülke... Şu, bu da ha bu evet. Çok güzel maşallah.
Aha, mavi hünkâri.
Bunlar yeni mi geldi hocam? Yoktu sanki ya.
Yok, var. Ben de şu erkek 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 tekti.
Var mıydı?
Ona zor bir hal bir dişi bulduk. Bir arkadaştan.
Ee, çok güzel.
Ee, diğerlerinde de e, dişiler ölmüştü, erkekler kalmıştı. Onu da bir arkadaş e, Vezirköprü'de Fahrettin var ya bizim.
Evet.
Fahrettin'e verdim erkekleri de. Ona lazımmış. Ben de üç tane de diğer renklerden erkekler vardı. Ona verdik. İşte buna bir dişi eş ayarladık. İşte orada kaplamalar var, limonlar var. Yani bu grup oyun kuşu. Benim damızlık uçurduğum oyun kuşları.
Maşallah çok güzeller.
Bunların çoğunluğu dışarıdaydı, yan kümeste, bahçede. Kış gelince e, oradaki grubun biraz yarısını buraya içeri aldık. Gene orada da var şu anda.
Murat Kısacık bana böyle çok değil.
E,
iki üç takımlık kümes yapacak.
İnşallah.
Özel.
O, o yaptığı kümes yapıldıysa
Ne için ama biliyor musun hocam? Ali Rıza Hoca'ya karşı uçurmak için dedi.
tamam, biz de buradan <laughs> tamam biz de buradan yaparız.
Karşılıklı ayna yapacaklar birbirlerine dedi.
Ee, güzel bir takım e, ayarlarız. Güzel oynayan kuşlardan e, sabahları karşılıklı haberleşerek salarız oradan.
Vallahi hafta sonları salarız.
<laughs> Evet.
Güzel de olur.
İnşallah.
Hocam eline koluna sağlık.
E, ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum tüm gönlü güzel insanlara.
Ee,
Uzun süredir ben video paylaşmıyorum.
bu arada paylaşmıyor ama bu arada hep Ali Rıza Hoca, Ali Rıza Hoca dedi. Muallimin Çiftliği YouTube kanalına da abone olsun arkadaşlar.
Ee, Allah, Allah razı olsun. Ee, bütün gönlü güzel insanlardan Allah razı olsun, soruyorlar. Telefonla görüştüklerimiz veya sosyal medyada yazıştıklarımız. Ama arkadaşlar e, yoğun bir mesai, bir eğitim öğretim dönemi geçirdik. Ben tekrar idareciliğe döndüğüm için e, biraz okulun işleri vardı yapmamız gereken aciliyet tarzında. Onlara öncelik verdik ama bundan sonra e, hava şartları da e, düzelmeye başladıktan sonra, günler uzadıktan sonra daha doğrusu e, video çekmeye fırsat olur.
Evet.
Çünkü sabah sekiz, akşam beş altı okul, geliyoruz hava kararmış oluyor.
<laughs> Aynen. Şimdi zaman zaman yok. Okuldan geliyor. Aynen hocam.
Vakit olmuyor. Hafta sonları da anca temizlikle, bakımlarıyla uğraşıyoruz. Onun için inşallah bundan sonra ben de Muallimin Çiftliği kanalında kısa kısa da olsa tekrar video paylaşımı yapacağım inşallah.
Vallahi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Beğendiğiniz için, e, abone olduğunuz için, destek verdiğiniz için yorumlarla, beğenilerle e, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ercan kardeşim de ayağına sağlık.
Eyvallah.
Bugün Mustafa da geldi yanımıza.
Mustafa'ya ben diyorum ki bugün Mustafa'nın da orayı çekeyim artık. Havza'nın ünlü YouTuber'ı Mustafa'yı bir tanıtalım.
Yani <laughs> evet, Mustafa alttan geliyor.
Yani ünlü YouTuber şu anda kamera arkasında kalsın ama şarjımız da bitecek, şansına bakalım.
Ee, evet. Mustafa. Evet.
Ben o zaman hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepiniz sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar.